Çok hoşuma gitti.
Hadi.
Tesbihatta Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyormuşuz ya. Diyoruz. İşte hoca demiş ki ya buna bakmayın, bu biz camide tesbihata geçtiğimizde bu başka bir şey söylüyor demiş. Bu biraz şey, meczup. Dinledim diyor, kulağa yasladım diyor Nurhak'tan. Şey diyormuş hocam. Birsin, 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 birsin. Sonra bitince sen bilirsin, sen bilirsin, sen bilirsin, sen bilirsin. Üçüncü çok acayip. Ben karışmam, ben karışmam, ben karışmam, ben karışmam diye çekiyormuş. Dolayısıyla bir şey bildiğimizi zanneden bizlerin tevehhümü.
Ben başka türlü de okuyorum onu.
Nasıl?
Ben karışmam, ben karışmam derken benliği karıştırmam olarak duyuyorum senden.
Ya ne kadar güzel. Ben karışmam diyor.
Ben karışmam.
Ben karışmam.
Benliğimi karıştırmam.
Aynen öyle. Ben yokum diyor onun içinde ya.
Ne biliyor musun o? Birsin, birsin diyen adama şöyle bir soru sorulduğunu sor. Kimsin, kimi tasdik ediyorsun? Sen bilirsin. Bir olduğunu da sen bilirsin.
Aa bak ben hiç bu açıdan bakmadım hocam.
Affedersiniz. Ya öyle anlattın ya, beni konuşturmak için yapıyorsun.
Canım hocam. Allah razı olsun. Yok vallahi öyle anladım.
Ben karışmam. Ne bu biliyor musun? La ilahe illallah. Ben yokum, sen.
Sensin. Sensin. Hepsi sensin.
Senin anlattığın da yine sensin.
Senden gayrı da yok.
Sübhaneke ma abednake hakka ibadetike ya ma'bud.
Ya.
Kendi yaptığım ibadetten bile seni tenzih ederim.
Evet. Ne kadar.
Sen nasıl kendini içe. Ama benim vazifem sana ibadet.
Elhamdülillah.
Benim yaptığım ibadetten münezzehsin.
Elhamdülillah.
Hocam çok güzel bir şey verdin yine.
Estağfurullah hocam ya. <laughs>
Yaktın. Ya ne konuşturuyorsun burada bir saattir, 2 dakika iki şey.
Ya hocam yapmayın ne olur ya.
Ya.
Peki. Hocam devam edelim mi bitirelim mi?
Siz bilirsiniz.
Ben bilmem hocam. Siz...
Ben karışmam.
<laughs> Yani devam edelim mi? Hocam bir şey daha duydum geçen de.
Yok.
O da çok hoşuma gitti.
Hayırdır?
O da bir meczupmuş. Bu ara meczup hocam Allah bana vefat etmeden bu ülkenin meczuplarının ya da halk arasındaki tabiriyle delilerinin hikayelerini çekmeyi nasip etsin Rabbim bana.
Ya ben senin ezan hikayeni unutamıyorum ya.
Ha, evet o güzel bir hikaye.
O tek başına ezan okuyan adam.
Evet. O hala okuyordu. 2 gün önce baktım Facebook'tan yine ezan okumak için gitmişti.
Okur okur okur.
Video paylaşmış. Yolda yolakta geçenleri durduruyormuş. Şöyle çekiyormuş şu ceketin vatkalarını şöyle. İşte hallediyormuş. Allah var. Ötekini diyormuş, onu çekiyormuş. Allah var diyormuş. Hiç tanımadığı anda. En sonunda birine böyle yapmış. Allah var deyince adam demiş. Eh be herif demiş ya. Var Allah biz de biliyoruz demiş. Bildiğin gibi değil. Hakikaten Allah var diyormuş. <laughs> Çok iyi değil mi? Bu pandemiyi de buna benzetiyorum. Hani evet Allah var her şeye kadir falan değil.
O zaman da 2-1 olsun bari. Meczupçam gel mühim bir şey söyleyeceğim diyormuş. Kimse duymasın. Bir de etrafa bakıyorum. Gel yaklaş kulağını getir diyormuş. Söyle. Bu Allah ile baş edilmez.